Herkese arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Broforce oynayacağı oynuyoruz diyecektim de. Lan oğlum bir dur ya. Arcade Mode oynayacağız arkadaşlar.
Three, two, one, go, go!
Hmm, bir daha isterseniz hikayeyi de oynayabiliriz. Bir dakika, ses çok. Bir dakika. Ayarlar. Hop hop hop, kız şunu kız. Lan dur. Şimdi telif yemeyeceğim. Ya bunları nasıl kısıyorduk? Hı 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 hı. Lan o kamera şeyiydi ya. Şunu yüz yap. Hı. Heh, arkadaşlar şimdi kıstım. Şimdi oyuna dönebiliriz. Oyun güzel bir aksiyon oyunu. Sesleri kısmamın sebebi kesin müzikten telif yiyeceğim. Müziği de kısabilirsin be çocuk diyebilirdiniz. Evet, şimdi aklıma geldi. Onu da bir halledeyim. Ya da en başta aklıma gelmedi, onu ben de anlamadım. Olsun. Tamam, bu ellide kalsın. Lan oğlum. Hı. Şimdi arkadaşlar e, normal Amerikan Hollywood filmi karakterlerinin e, e, ismi değiştirilmiş piksel versiyonları var. Bu bölgelerden e, co-op oynuyorsanız karak-, e, arkadaşınızı canlandırabiliyorsunuz veya karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi şöyle yakalım şu arkadaşı. Çok beğenmiyorum o, o karakteri. O yüzden çok şey yapmadım. O arkadaşı bir gönderelim. Selamünaleyküm gencim. Yolumuza devam edelim. Böyle yavaş yavaş levelleri geçiyorsunuz. Hikaye modunda oynayabilirim. Ya çok bir şey yok hikaye modunda. Ya yine böyle mekan basıyorsunuz, adamı indiriyorsunuz falan filan. Geçelim. Ya genel olarak güzel bir oyun. Game Pass'te var. Valla nereden satın alınıyor bilmiyorum. Ben Game Pass'ten oynuyorum şu anda. Ben çoğu oyunumu zaten Game Pass'ten oynuyorum. Yani şu anlık. Oha ya hayda. Düştük. Böyle düşebiliyorsunuz. iki D bir oyun olduğu için. Yani biliyordum. Lan, lan. İşte Game Pass'ten oynuyorum dedim. Oyun güzel. Ama bir yerde lan aynı hatayı yine yaptım ya. Of. Heh. Tam söyleyemiyorum da. Heh. Paralı bir yerde satın bulursanız eğer bak elli liranın altındaysa alabilirsiniz. Hatta o bile değmez. otuz liranın altındaysa alabilirsiniz.
Ama eğer otuz liranın altında değilse almayın. Vallahi almayın. Bu oyun otuz liranın üstünü hak etmiyor. O... Ya yine düştüm. Hay. Ha, iyi save almıştım. O karakterleri almanız hem karakter değiştirmenizi sağlıyor hem de size otomatik save alıyor. Bu arkadaş da iyi bir arkadaş. Hayda. Ya arkadaşlar ben bu oyunu beceremiyorum. Bazı yerleri beceriyorum, bazı yerleri beceremiyorum. Hop, tamam. Tamam, atletli dayı. Böyle küçük oyunlar güzel oluyor. Ee, arada bir. Hep üç A üç A zor. Hep onu oynayacağız. Hop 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 hop. Broforce güzel bakın. Gerçekten güzel bir oyun. Ama otuz T L'nin altına asla alınmayacak bir oyun. Yani böyle kanser olmak istemiyorsanız otuz T L'yi vermeyin. Verdirtmeyin otuz T L'nin üstünü. Kimseye verdirtmeyin. Bakın arkadaşınız alsın. Gerekirse dövün o çocuğu. Çünkü bu oyuna otuz T L'den fazla verilmez. Hop tamam. Ee, dur şurada karakter var. Heh, tamam. Yani öyle. Oyun güzel. Oynamak isteyenler ama şüphelenenler. Game Pass'iniz varsa kaçırmayın. Oynayın direkt zaten. Hmm. Sık. Sık. Sık sık sık. Headshot. Hmm. Daha fazla böyle bir oyun gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Of. Lan dur, özel güç kullandık yanlışlıkla. Özel güçler var üç tane. Yani doldurabiliyorsunuz ama bulması zor. Biraz şu şerefsizin yanı. Selam. Ne haber birader? İşte e, bir dua okuyarak o şeytanı da indirebiliyorsunuz. Aslında bu bir şakaydı. Zaten çoğunuz anladı. Anlamayanlar için tekrar bir şaka olduğunu anlatayım. Şimdi başımıza polçay gibi şeyler gelmesin. Dur, dur öyle şeyler bahsetme. Silivri soğuktur arkadaşlar. Siz demeden ben diyeyim. Takılmayı düşünüyor musun? Aa, Matrix lan. Matrix ne alaka? Sen ne yapıyorsun? Ne o? Yumruk atıyorsun.
Oha, adamdaki hıza bak lan. Lan yapma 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 yapma. Heh. Terminator. Hı hı. Yine bu abi. Allah'ım yarabbim. Lan! Bakın arkadaşlar, save almanın yararları. Nerede olursanız olun save alın. Sınavlara girmeden önce bile save alın. Böyle bir şansım olsa keşke. Ya sen gel hadi gel. Hatta kimseyi öldürmenize gerek yok. Böyle iki üç kişiyi öldürüp de gidebilirsiniz. Çok gerekli değil arkadaşlar. Hemen. Önemli olan eee, bölümü bitirme hızınız. Bu bölümü de bitirelim. Daha oynamayız. Kısa kısa videolar. Kısa atıyorum ama bol atıyorum. Kısa diyorum, on dakika oluyor. O yüzden çok da şey yapmak istemiyorum. Oo, yeni karakter. Hadi. O iki kişiyiz. O iki kişiyiz. Güzel gücümüz. Üç kişi olduk. Sıkın. Sık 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 sık. Lay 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 lay. İşte böyle aksiyon sahneleri de var. Yeter lan. Ya o kadar kişi öldür, git şu salağı öl. Allah'ım yarabbim ya. Lan. Şeref yok, ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Dibine gelmişim gülüyorsun. Böyle sıkarlar adamın kafasını. Tamam lan yeter. Arkadaşlar daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve buradan devam etmem büyük ihtimalle. Sonra görüşürüz. Like atın. Abone olun yani. Zor şey değil. Paralı değil. Hadi. Görüşürüz.